Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün de sizlere bir elimizde Samsung Galaxy J7, diğer elimizde Samsung Galaxy A24 akıllı cep telefonunun açma kapama testini sizler huzurunda yapacağız. Şu anda biliyorsunuz ki 2016 yılında Samsung Galaxy özellikle J serisi modellerinde J7 akıllı cep telefonu çok satılmıştı. Şu anki döneme bakacak olursak Samsung Galaxy A24 2023 model olarak şu anda çoğu kullanıcı yavaş yavaş bu telefonu keşfetmeye başladı ve bu telefonun özelliklerinden faydalanmaya başladılar. Biz bu telefonu almış olduğumuzda telefonun tabii ki hızlı şarj özelliği şu anki dönemde yapılan çoğu telefonda hızlı şarj özelliğini rahatlıkla sizler de görebiliyorsunuz. Telefonun açılma durumuna bakacak olursak Galaxy A24 2023 model akıllı cep telefonunun daha hızlı açıldığını rahatlıkla görebiliyoruz. Ayrıca şu anda telefonun iki telefonun da kapatma durumlarına bakacak olursak iki telefonu da aynı anda kapatmaya başlıyoruz ve hangisinin daha hızlı kapandığını sizler de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Değerli dostlar, bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.